Mistik bir ortam değil mi? Kimine göre huzurlu, kimine göre ise ürkütücü. Peki hissedilen duygu farklılıklarının altında yatan değişken ne olabilir? Ya da durum ve ortamları hislerle bağdaştırıp bu duyguları yaşamamızı sağlayan ait olduğumuz kuşaklar olabilir mi? X kuşağı için huzurlu kabul edilebilecek bu ortam, Z kuşağı için büyük ihtimal ürkütücü geliyordur. Y kuşağı için ise arada kalmışlığın duygu ve düşüncelere de yansıdığına tanıklık edebiliriz. O halde bilinçaltımıza yerleşen kuşak etkileşimlerini gelin bu videoda hep beraber inceleyelim. İlk olarak Lost Generation yani kayıp kuşak ile başlayalım. bin sekiz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz yılları arasında doğan bireylerden oluştuğu kabul edilir. Kayıp kuşak denmesinin sebebi Birinci Dünya Savaşı'nda çocuk yaştaki askerlerin bile savaşa çağrılması ve ölü sayısının çok olmasından dolayıdır. iki numarada Greatest Generation, bin dokuz yüz birden bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar olan sürede doğan insanlar olarak tanımlanmaktadır. Hem büyük buhran hem İkinci Dünya Savaşı'nı görmüştür. Yaşadıkları açısından en büyük nesil olarak adlandırılmışlardır. üç numarada Silent Generation yani sessiz nesil. Bu nesil genellikle bin dokuz yüz yirmi sekiz ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında doğan insanlar olarak tanımlanmaktadır. Bu nesil nispeten küçüktü. Çünkü bin dokuz yüz otuzların büyük buhranı ve bin dokuz yüz kırkların başından ortasına kadar İkinci Dünya Savaşı insanların daha az çocuk sahibi olmasına neden oldu. dört numarada Baby Boomers, bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz altmış dörde kadar doğmuş insanlar olarak tanımlanır. Dünya Savaşları sonrası bebek patlaması yaşanmasından dolayı bu isim verilmiştir. Bu kuşak için kuralcı diyebiliriz. Hayatı kurallarına göre yaşarlar. Sadakat duyguları ve uzun süre zor işlerde çalışabildiklerinden sabırlı kişilikleriyle de bilinirler. Bundan sonrası ise biraz farklılaşmaya başlıyor. Büyük olaylar yaşanmaya devam etse de hiçbiri dünya savaşları ile kıyaslanamayacağı gibi teknolojinin de yavaş yavaş insanların hayatına girmesiyle yaşam algısının farklı bir forma doğru büründüğünü göreceğiz. X kuşağı genellikle bin dokuz yüz altmış beşten bin dokuz yüz seksene kadar olan sürede doğmuş insanlar olarak tanımlanır. X bilinmeyen bir değişkene karşılık gelir. Bilinmeyen değişken ise o yıllarda dünyanın önemli değişimler yaşamaya başlaması olarak kabul edilmiştir. Dünya petrol krizini, on iki Eylül darbesini ve sağ-sol çatışmalarını bilen bir kuşak, yani ağır siyasi koşullar nedeniyle sosyal olaylara karşı duyarlı ama çekingen bir yapıya sahiptirler. İşin özü yokluğun ve zorluğun ne demek olduğunu çok iyi bilirler. Y kuşağı bin dokuz yüz seksen bir ile bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında doğmuş insanlar olarak kabul edilir. Y kuşağı genellikle alfa kuşağının ebeveynleridir.
ve Milenyum kuşağı olarak adlandırılırlar. Ben de bir Y kuşağıyım ve bu kuşağı Chuck Palahniuk'in her okuduğumda içime dokunan cümleleriyle tanımlamak istiyorum. Bizler televizyon izleyerek milyonerler, sinema tanrıları, rock yıldızları olacağımıza inanarak büyüdük. Ama olamayacağız. Hepimiz heba oluyoruz. Bütün bir nesil benzin pompalıyor, garsonluk yapıyor ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşindeyiz. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıyor, gereksiz şeyler alıyoruz. Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız yok. Ne büyük savaş ne de büyük bir buhran yaşadık. Bizim savaşımız ruhani savaş ve bunalımımız kendi hayatlarımız. Chuck Palahniuk her ne kadar Baby Boomers olsa da Y kuşağını düşünüp yazmış gibi. Son zamanlarda herkesin dilinde olan bir kuşak var. O da Z kuşağı. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin on iki yılları arasında doğan kişilerden oluşan kuşaktır. Bu kuşak teknolojiyle içli dışlı olduğundan mahalle sokaklarında oynanan oyunlarla değil de internet üzerinden sosyalleşmeyi tercih eden ve başarabilen bir kuşaktır. Bu nesil önceki kuşaklar tarafından ben çocuğumu teknolojiyle değil kitapla büyüteceğim tarzı ön yargılara maruz kalsa da yaşamış oldukları çağın gereksinimlerine bağlı olarak hayata bu şekilde bakabilmektedirler. Bu şekilde bakabildiklerinden dolayı da farklı meziyetlere sahip olabilirler. Birden fazla işi kısa sürede yerine getirebilme gibi. Z kuşağını zevklerine ve kendilerine düşkün, sonuç odaklı bir nesil diye tanımlayabiliriz. Bu kuşağın sorunu olarak dikkat eksikliğinden bahsedebiliriz. İçi ve dışı bir olan bu kuşağın hissettiklerini söylemede sıkıntı yaşamamalarından dolayı iletişim kurarken onların penceresinden bakmakta yarar vardır. Ve son olarak Alfa kuşağı. Araştırmacılar bu kuşağın başlangıç tarihi olarak iki bin on iki yılını karar kılmıştır. Alfa kuşağı bütün mensupları yirmi birinci yüzyılda doğmuş tek kuşak grubudur. Geleneksel oyuncaklardan çok güncel teknolojik aletler ile vakit geçiren ve içine kapanık bireyler olarak bilinirler. Bilgiye erişim gücü bakımından tüm kuşaklardan daha fazla imkana sahip olacak bu neslin teknolojinin kucağında doğmalarından dolayı sosyal özellikleri bakımından en zayıf nesil olabilirler. Daha az konuşup daha az fiziki ortamlarda bulunabilirler. Çevrim içi eğitimin alfa kuşağı için bir hayat biçimi olacağı, sanal gerçekliğin hayatlarının içinde olacağı ve robot teknolojisini en çok hisseden nesil olacağı öngörüler arasında yer alıyor. Özet olarak kuşaklar arası farklılıkların sadece fikirsel anlamda değil, aynı zamanda duygusal ve sosyal olarak da yaşanılan dönemin etkisi çerçevesinde şekillenebildiğini ve kuşakların oluşma dönemlerini sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup zili açmayı unutmayınız. Konu hakkında yorum yapmak, bilgi alışverişinde bulunmak isteyenler Telegram grubumuza katılabilirler. Gelecek videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.